Aa, Barbie'den mesaj gelmiş. Akşama pijama partisi var. Herkes en güzel pijamalarını alıp gelsin. Ne? Ama benim pijamam bile yok. Ay ne yapsam acaba? Gidip Böcük'ten fikir alsam iyi olur. O bilir nerede en güzel pijamalar var diye. Hop. Umarım evdedir. Ya da bu saatte uyuyordur. Kıçında pireler uçuşuyordur uyumaktan. <laughs> Böcük. Dindon.
Bu da kim?
Neco? Kanka benim.
Ah Maviş.
Ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
Kanka Brookhaven'daki kapılar niye dışarı doğru açılıyor? Hep yüzüme çarpıyor ya.
Pardon kanka.
Neyse neyse. Kanka biliyor musun? Akşama Barbie pijama partisi yapacakmış ve beni de davet etmiş.
Hadi be.
Evet, sana mesaj gelmedi mi yoksa?
Geldi kanka. Bana da atmıştı biliyorum.
Aa, demek birlikte gideceğiz. Kanka ya, peki senin hiç pijaman var mı?
Ee, kanka benim de yok ya. Ama bir şey diyeceğim. Ee, Muzaffer amcaya gidelim. O çok güzel pijamalar satıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Kanka o zaman evet gitsek iyi olacak. Hadi gel.
Hadi gel kanka.
Ya Böcük bir şey soracağım ya.
Efendim kanka.
Sende para var mı? Annem para bırakmamış da.
Maviş kanka bende de yok ya.
E ne yapacağız o zaman?
Ee, Muzaffer amcadan e, alırız be kanka.
Yani veresiye verir mi?
Hmm, bugünlük giymelik alabiliriz bence.
<laughs> Yani ödünç.
Evet.
Tamam kanka o zaman hadi gidelim.
Hadi gel.
Kanka ben pembe renk alacağım. Sen de renk alacaksın.
Tabii ki de mavi kanka.
İstersen sen de pembe al. Yani konsepte uygun olsun.
Hayır. Tabii ki de mavi.
Hani kimse yok mu?
Muzaffer amca.
Evet buradayım.
E, neredesin Muzaffer amca? Yine mi uyuyorsun?
Arkanızdayım çocuklar.
Arkamızda.
Aa, havuzda biri var. Muzaffer amca o mu?
E, bakayım. Ah, evet Muzaffer amca.
Hey yavrum.
E, ne yapıyorsun amca burada?
Yavrum bilmiyorum, ben görmüyorum biliyorsun değil mi? Geldim havuza düştüm galiba.
Ana.
<laughs>
Biliyorum Muzaffer amca. Maviş dur kurtarayım. Ana. Muzaffer amca pek görmez Maviş. Dur çıkarayım.
Ee, dur o yandan değil.
Muzaffer amca dur.
Evet tamam o.
Ha, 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 tamam. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Beni yürütün. Nerede benim dükkan?
E, gel Muzaffer amca beni takip et.
Seni göremiyorum ki oğlum.
Ana dur şöyle yapayım Muzaffer amca dur.
Kanka koluna girsene Muzaffer amcanın.
Evet, koluma girme.
Tamam girdim kanka.
İttir beni kolumdan ittir bak.
Gel Muzaffer amca.
Başka yerden ittiriyor sanki.
<laughs>
Yok Muzaffer amca tamam.
Ha, tamam düz gidersem dükkan mı?
E, e, evet Muzaffer amca öyle git. Heh, artık dükkanı biliyorsundur.
Ne? Öyle mi?
Heh.
Ha, ne oluyor? Anam ayağım takıldı düştüm galiba.
Anam. Ana.
Allah Allah, Muzaffer amca da değişikmiş ha kanka.
Eh, İyiyim böcük.
İyi misin amca?
Sen nasılsın?
Heh, İyiyim amca sağ ol.
He? Nasılsın güzel böcük? Saçların bayağı uzamış böcük ya görmeyeli.
Muzaffer amca ben arkandayım. Muzaffer amca o ben değilim, arkandayım ben böcek.
Arkamda mısın yavrum? Burada mısın? Göremiyorum seni.
Hayır Muzaffer amca.
Aa, çarptım yine ya.
Heh.
Çarptım çok kötü.
Ana.
Burnum kanıyor galiba.
Maviş.
Muzaffer amca ben Maviş, Böcük'ün arkadaşıyım.
Evet.
Ee, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun dükkan sizin. Buyurun, buyurun çocuklar.
Çok teşekkürler. Dükkan sizin dedi kanka, duydun mu? Dükkan bizimmiş.
Duydum duydum bak.
Yok o kadar da değil kızım. O kadar değil.
Peki ne kadar?
Parasıyla dükkan sizin.
Ha, parasıyla mı bizim?
Şey Muzaffer amca, biz Barbie isimli bir arkadaşımız vardı. Akşama pijama partisi yapacakmış. Ve bizi de davet etti ama hiç pijamamız yok.
Muzaffer amca bu gecelik ödünç verebilir misiniz pijamaları?
Oğlum ne zaman ödünç pijama verildiği görülmüş ya. Öyle bir şey olabilir mi? Veresiye pijama mı vereyim ben size?
İşte görülmemiş bu zamana kadar. İşte şimdi görülsün yani Muzaffer amcacığım.
Muzaffer amca ben size geçen su taşımıştım ya.
Efendim. Hiç hatırlamıyorum yavrum ya. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Yani çocuklar sizin paranız yoksa ben size veremem. Veremem pijama.
E, Muzaffer amca ben sana güvenmiştim.
Ben sana güvenmiyorum böcük.
Ana.
Şey o zaman Muzaffer amca veresiye verebilir misiniz? Annem gelince öder.
Olmaz olmaz olmaz. Ne ödünç verebilirim? Tamam ödünç versem bile akşam getirdiğinizde böyle pijamaların bir yerleri yırtılmış olabilir. Tamam benim gözlerim zaten görmüyor çocuklar. Beni kandırırsınız siz.
Peki kredi kartı geçerli mi?
Kredi kartım var mı?
Yok.
E o zaman yani kızım yoksa niye kredi kartı geçerli mi diyorsun?
Sadece merak ettim.
Normalde evet geçerli kullanıyoruz ama yani. Ya ben size bir şey diyeceğim. Tamam ben size pijama veririm ama Barbie kızımızı ben de çok seviyorum. Onun pijama partisine ben de gelmek istiyorum. Çocukluğumdan beri hiç kimse beni pijama partisine çağırmadı ya.
Ana.
Muzaffer amcanın kafa biraz gitmiş böcük.
O Maviş fark ettim çok yaşlandı ya.
<laughs>
Çok iyi bir insandı aslında.
ee, Muzaffer amca bence gelebilirsiniz.
Evet evet.
Vallahi mı?
Evet tabii ki de.
Vallahi de billahi de.
Oley! Çok mutlu oldum gerçekten çocuklar ya. O zaman hadi bakalım hepinize birer pijama veriyorum. Ben de giyip geliyorum.
Oley.
Hadi bakayım.
Oley.
Yaşasın. Rezil olmayacağız orada kanka.
Evet Maviş çok sevindim.
Ben de çok sevindim ya. Neco çok güzel oldu değil mi pijamam?
Kanka manyak güzel. Benimki nasıl peki?
Kanka bayağı iyi ya seninki de.
Sağ ol Maviş.
Ee, çocuklar! Çocuklar pijamam nasıl?
Aa Muzaffer amca çok güzel ya.
Şey
Çok böyle şey.
çok yakışmış.
Eğlenceli bir şey yani.
Evet evet çok yakışmış.
Ee, Barbie kızımız kabul eder değil mi bu pijamayla?
Kesinlikle kabul eder.
Tabii.
<laughs>
Tabii Muzaffer amca kesinlikle.
Böcek, senin pijaman dedemin pijamasını giymişsin Böcek, bu ne?
Efendim. Şey bunlar bir zamanlar modaydı. Dedemin vardı da ondan bunu giydim.
Ee, hadi o zaman artık çocuklar gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar nihayet Barbie'nin evine vardık. Ne kadar da güzel görünüyor değil mi?
Nerede kızım? Ben göremiyorum.
Muzaffer amca tam arkanda baksana. Hadi buyurun koşun.
Böcek beni götür evladım, ben görmüyorum, sen beni ittir.
Tamam Muzaffer amca.
Ya gelsenize.
Dur Böcek ittirsin. Böcek ne yapıyorsun oğlum? Ya, Böcek pandik mi atıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Kanka.
<laughs> Barbie biz geldik.
Hayır Muzaffer amca.
Hoş geldiniz. Ben Barbie.
Barbie merhaba. Beni tanıdın değil mi? Arkadaşın Maviş zaten mesaj atmıştın, davet etmiştin bizi.
Yo, tanımadım.
Nasıl? E, Maviş ben. Bak bu da Böcük yanımdaki. Şu. Şu var ya şu.
Evet, ben de Böcük.
Ha, tanımıyor muyuz ya? Barbie kızım ya, biz bu mahallenin insanı. Niye tanımıyorsun bizi kızım?
Siz kimsiniz ya? Şaka şaka tanıdım, hadi gelin.
Barbişko, bu arada bir şey söyleyeceğim ya biz. E, Muzaffer amcayı da davet ettik ya. Çok iyidir, çok uyumludur. E, mahallemizin esnafı. Onu da getirdik.
Ya kızım, Muzaffer amcadan bize ne?
Ama çok merak ediyormuş, çok gelmek istiyor. Ya sussana, yanında duyuyor seni Barbie, ayıp olacak.
Barbie kızım, duyuyorum, niye öyle şeyler söylüyorsun kızım? Bu arada senin sesin niye böyle çıkıyor ya? Hiç Barbie gibi çıkmıyor.
Ya soğuk su içtim de ondan.
He tamam kızım, tamam. Ya, çok soğuk açma ya, havalar sıcak. Ben şöyle oturuyorum.
Ya bu buna niye çağırmışlar ya?
Ay ne güzel hazırlamışsın evini. Çok güzel ya.
Evet, çok güzel.
Teşekkürler.
Şey Barbie, ya ben ilk defa pijama partisine geldim de bu konsept nasıl oluyor? Yani şimdi neler yapacağız?
Bir sürü oyunlar oynayacağız, dans edeceğiz, yani eğleneceğiz.
Vallahi ben çok severim yıllardır. Vallahi düğünlere falan da gidemiyorum ha, biliyor musunuz mu? Tam düğüne gidiyorum, yanlış yere gitmişim bulamadığım için.
Allah'ım ya.
Böcük de götürmedi beni en son düğünlere.
Muzaffer amca, ilk düğünde götüreceğim seni, söz.
Söz mü böcük? Ha, pandik atmak yok, tamam, pandiksiz götürüyorum.
Ana, tamam Muzaffer amca.
O zaman hadi tabu oynayalım arkadaşlar.
Tabu oyununa bayılırım. Hadi oynayalım.
Ben de.
Tabu, tabu, tabu ne ya, ben bilmiyorum çocuklar, tabu nedir?
Böyle bir kelime oyunu yani Muzaffer amca, kelime oyunu.
Tabu ve katastro gibi bir şey mi? Nasıl bir şey bu?
Aynen öyle bir şey.
Ana.
Çok komik.
Muzaffer amca beni yanmış kanka.
Muzaffer amca sen zaten daha önünü zor gördüğün için normal yani, bilmem.
Barbie yavrum, kızım sen laf mı soktun?
Muzaffer amca yok.
Şey Barbie, böyle konuşma, kırılabilir.
Maviş bir gelir misin benimle?
Bir şey mi diyeceksin?
Evet.
Tamam geldim.
Ben bu buna partimde istemiyorum.
Bunak mı? Kim, Böcük mü?
Hayır Muzaffer.
Muzaffer amca mı?
Evet.
Ama yazık, şimdi ona nasıl git diyeceğiz ki?
Hmm, bilmem ki.
Tamam ya. Tamam ben söylerim. Hop koş Maviş. Muzaffer amca.
Ha çocuklar gelin gelin, size bir şey anlatacağım.
Al.
Çok güzel bir şey anlatacağım. Buyurun oturun ya, anlatayım ya.
Barbie birazdan söyleyeceğim, tamam mı? Bir şey anlatacakmış, olur mu?
Ya of, peki tamam.
Efendim Muzaffer amca.
Oo çocuklar, yıl bin dokuz yüz kırk beş, böcük dinliyor mu?
Bilmiyorum Muzaffer amca, yandık.
Muzaffer amca o zamanlar savaş yok muydu?
Yıl bin dokuz yüz... Yo, ben gitmedim. Aslında olay şöyle oldu, ben savaşı bulamadım. Gözlerim görmüyor ya. Yanlış yerlere gitmişim hep. Ben savaşa gideceğim ama Bodrum'a tatile gitmişim ya arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla mı Bodrum'a tatile gittin yani Muzaffer amca?
Evet ya çocuklar, yanlışlıkla Bodrum'a tatile gidip orada güzel bir eğlendim ya. Olsun ama güzeldi.
Ya benim dedemin dedesi de savaşa gitmiş ama yanlışlıkla Bodrum'a falan gitmemiş.
Deden kör değildir o yüzden.
He anladım, yazık.
Evet, çok mantıklı.
Ya bu kör olmak galiba o kadar da kötü bir şey değil bu durumda. <laughs>
Evet, o, onu gösteriyor kanka. Olay.
Yıl bin dokuz yüz kırk beş arkadaşlar.
E, evet Muzaffer amca, ben dinliyorum.
Bir zamanlar liseye gidiyorum.
Evet.
Lis- liseye gideceğimi de anaokuluna gitmişim.
Ee,
Anaokulundan mezun olunca beni doğruca Bakırköy Deliler Hastanesi'ne götürdüler.
Ha, tamam, bir şey söyleyeceğim. Muzaffer amca, e, Barbie sana bir şey söylememi istedi de.
Dur dur bir şey daha anlatacağım. Dur, çok önemli bir hikayem var, Allah Allah.
Hay Allah'ım ya. Ya bu hikayeler niye bu kadar boktan ya?
Barbie sussana, duyacak.
Ya duysun ne olacak ya?
Ama şey, kalbi kırılır.
Of, peki ama bu son.
Muzaffer amca hemen anlat, bence konuya gir. <laughs>
Anlatıyorum anlatıyorum çocuklar. Yıl bin dokuz yüz kırk beş, böcük dinliyor mu?
Ay yine mi ya?
dinliyorum Muzaffer amca. Çok güzel bir şekilde dinliyorum. Gözüm hep sizde.
O zamanlar böcük yok, bana pandik atan da yok. Çok güzel bir dünya. Her şey yolunda yani çocuklar. Sonra bir tane kız gördüm. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bir görseniz var ya.
Muzaffer amca sen nasıl görüyorsun ki, kör değil miydin?
Rüyamda görmüşüm zaten.
Ah, uykum geldi ya.
Hı?
Pijama partisi amacına ulaşmak üzere arkadaşlar, uykum geliyor benim.
Aynen benim de.
Maaş bu adam pijama partisinin ağzını sıçtı resmen. Buradan gitmeli.
Ya Barbie, bunu nasıl söyleyeyim ben şimdi?
Ya o zaman ben kendim söylerim.
Dur dur söyleme, tamam.
Ha? Ya of, hızlı ol artık yeter ya.
Muzaffer amca.
Efendim maviş kızım.
Ya biraz önce e, benim telefonum çaldı. Şey, sizin torunlarınız sizi arıyormuş her yerde.
Benim torunum yok ki kızım.
Nasıl yok? Var var, sizin haberiniz mi yok?
Yok, benim torunum yok. Bir dakika, bir dakika, siz benden mi sıkıldınız yoksa?
Hayır hayır.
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 Ya bu nasıl bu kadar akıllı ya?
Benden sıkılmışlar. Ben gidiyorum buradan. <laughs>
Of ya. Muzaffer amca. Ay çok ayıp oldu. Ne yapacağız?
Ya bırakın gitsin abi ya.
Abi ben öyle bırakamam Barbie. Yani ben çok üzülüyorum böyle şeylere. Muzaffer amca.
Muzaffer amca evi de bulamaz.
Ya boş ver. Boş ver, beş dakikaya unutur zaten Alzheimer.
Ah Muzaffer amca. Aa ne oldu ya? Bir dakika.
Lan.
Her yer karardı. Barbie.
Ay ne oluyor ya?
Bilmiyorum ki, baksana.
Muzaffer amca büyü mü yaptı bize?
Her yer karardı. Muzaffer amca bir şey yapmamıştır ama Muzaffer amca şimdi yolunu da göremeyecek ve biz de göremiyoruz zaten.
Evet, çok karanlık oldu gece gece.
Yani
Bence hemen eve girelim. Korkmaya başladım.
Evet evet.
bence de.
Böcük koş.
Geldim Maviş. Barbie gel.
Ay, keşke Muzaffer amcayı göndermeseydik ya, yazık.
Ya boş ver, ne olacak ya?
E, aklım da onda kaldı şimdi Maviş.
Barbie hiç üzülmüyor.
Ne güzel bize pijamaları da vermişti.
Barbie hiç üzülmüyor musun başına bir şey gelir diye?
Ya ne olacak Allah aşkına ya? Ne olabilir ki?
Barbie bu arada Ken nerede?
Ken bugün geç kaldı ya.
Gelmeyecek mi?
Ya bilmem ki, havada karardı, gelir mi bilmiyorum. Sanmam.
Of ya, çok korkuyorum. Biraz kalabalık olsaydık bu kadar korkmazdım aslında.
Aa, tıkırtılar duyuyorum sanki. Siz de duydunuz mu?
Evet, ben de duydum.
Allah Allah, ne acaba?
Aa, arka cama bakın.
Ne var ki? Ha?
Bu da kim?
O da ne?
Ah, o da ne?
Bir dakika ya.
Lan, ne oluyor?
Barbie.
Aa, şu an yok. Allah Allah.
Maviş.
Gözümüz mü yanıldı acaba?
Ulan kesin kesin Züppe Muzaffer'in işi bunlar.
Saçmalama Muzaffer amca, nasıl böyle bir şey?
Aa, öne gelmiş.
Hayır ya. Bu kim? Polisi ara Barbie, polisi ara çabuk.
Bu da kim? Polis arayın.
Ba- Barbie ne yapıyorsun? Kapıyı kilitle.
Kapıyı kilitlememiz lazım.
Çabuk kilitle çabuk.
Kilitledim.
Kızım sen yürek mi yedin? Nasıl açıyorsun kapıyı? Tövbe yarabbim ya.
Ayağım kaydı ya. Lan.
Ah.
Ana.
Kaçın, yukarı gidelim.
Allah.
Ben çok korktum.
Yukarı koşun. Barbie polisi ara dedim sana.
Kaçın.
Polisi ara lütfen. Eve girdi galiba.
Maviş, maviş.
Saklanın.
Arkadaşlar saklanın saklanın.
Çabuk çabuk. Ay nereye saklanacağız ki? Saklanacak yer bile yok.
Heh, ben küvete saklandım.
Ya keşke ben de oraya saklansaydım. Allah'ım.
Neredesiniz?
Alo, polis mi? Evet, ne vardı? Evimize seri katil girdi de. Ya yalan söylemeyin Allah aşkına ya, böyle şeylerle uğraşmıyoruz biz. Dıt.
Ay inşallah odaya girmez. Koridorda dolaşıyor. Of hayır.
Eve mi girdi Maviş?
Neredesiniz?
Ay çok korkuyorum. Şuradan hemen merdivenlerden inip koşsam iyi olacak.
Ah.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır. Olamaz. Şey, ne istiyorsunuz bizden?
Barbie nerede?
Şey, Barbie.
Burada, burada.
Hayır, hayır, hayır burada değil.
Barbie burada.
Barbie dışarı çıktı. Dışarı, şu yola doğru koştu. Şuraya doğru koştu.
Burada bekle.
Barbie yukarı geliyor, dikkat et.
Hayır.
Ha, Muzaffer amca.
Çocuklar! Çocuklar gördüm ya. Buraya bir seri katil girdi değil mi?
Evet Muzaffer amca, iyi ki geldin.
Hı?
Çok teşekkürler. Yukarı çıktı. Hemen bul onu lütfen.
Bana bırak kızım.
Muzaffer amca.
Ben hallederim.
Uy, helal olsun be.
Neredesin lan? Hop! Ah! Hop şakalar. Hop! Ne? Ne oluyor? He? Yapma öyle şeyler.
Muzaffer amca onun haddini bildirecek Barbie, merak etme.
Hop hoppa!
Evet, korkma.
Şak şaka şak şaka.
İnşallah.
Ee, çocuklar öldüm ben.
Arkadaşlar koşalım buradan, hemen dışarı çıkalım çabuk. Koşun.
Bence kaçalım. Hiç görmemiş olalım.
Kaçın.
Koşun koşun. Aa.
Kaçın.
Kaçın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Roblox kralına ve Böcük abiye ve sevgili Barbie'ye çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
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 Hoşçakalın arkadaşlar.